Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Samsunspor ile Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Samsunspor ile başlayalım. otuz sekiz puanla on ikinci sırada yer alan Samsunspor son maçında Beşiktaş deplasmanından bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Adana Demirspor ise son deplasmanında Fenerbahçe'ye dört iki kaybetti. Son lig maçındaysa Kayserispor ile sıfır sıfır berabere kalan Adana Demirspor bu deplasmanda kazanmak istiyor. İlk dönem iki takım arasındaki karşılaşmayı Samsunspor üç iki kazanmıştı. Yine keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer, iki, beş üst bir nokta altmış dokuz on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.